Herkese merhabalar. Tatlı Saati kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle meşhur Karaköy poğaçası olarak bildiğiniz ve herkesin bayılarak yediği bir poğaça tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen tarifimize geçelim. Yoğurma kabına 1 çay bardağı suyu, 2 yemek kaşığı toz şekeri ve 1 paket kuru mayayı alarak karıştıralım. Mayanın aktifleşmesi için birkaç dakika karıştırmaya devam edelim. 250 gram tereyağı, birinin sarısını üzeri için ayırdığım 2 adet yumurta ve 1 çay bardağı sıvı yağını ilave edip yoğurmaya başlayalım. Şimdi tuzunu da ilave ediyorum. Ardından yaklaşık 5 su bardağı unu yavaş yavaş ekleyerek hamuru yoğurmaya devam edelim. Ununu yavaş eklememizin nedeni hem hamurun kıvamını ayarlayalım hem de yoğurma işlemi rahat olsun diye. Kullandığınız unun markasına göre un miktarı değişiklik gösterebilir. Hamuru pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğurmaya devam edelim. Ne kadar iyi yoğurursanız hamurun kıvamı da o kadar güzel olacak. Hazırladığım hamurun üzerine bez örterek 30 dakika mayalanmaya bırakıyorum. Mayalanmış hamurun üzerini açarak bir kez daha yoğurup havasını alıyorum.
Ardından hamuru 90 gramlık parçalara ayırıyorum. Ben bu ölçü ile 13 adet hamur elde ettim. Siz dilerseniz daha küçük yapabilirsiniz. Orijinali bu şekilde oluyor. Parçalara ayırdığım hamuru üst kısmı pürüzsüz oluncaya kadar yuvarlıyorum.
Poğaça hamurlarını pişirme kağıdı serdiğim tepsinin üzerine yerleştiriyorum. Hamurların üzerinden bastırıyorum. Başlangıçta ayırdığım bir adet yumurta sarısını üzerlerine sürüyorum. Son olarak hamurun üzerine çatal yardımı ile artı olacak şekilde çiziyorum. Ve fırına girmeden önce 20 dakika bu şekilde mayalandırıyorum. Önceden ısıtılmış 190 derecelik fırında poğaçaları kızarana kadar pişiriyorum. Yumuşacık, kıyır kıyır ve pofuduk kabaran Karaköy poğaça tarifimi gerek sabah kahvaltılarında gerekse özel gün masalarınızda sizler de denemelisiniz. Yorumlarınız, desteğiniz ve videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler.